Ah, ah burada da var. Ah burada da var. Burada da var. Her yerde var. Durdukları anda vur kafasına. Vur kaç, vur kaç. Selam ben Emre. Bugün ekibiyle birlikte Roblox'a Pet Story oyununu oynayacağız. Yani artık hayvanat bahçesi gibi bir yerden mi kaçacağız? Yani barınaktan mı kaçacağız? Bir yerden kaçacağız işte. Başlayalım.
Ne oldu ya? Talk to the bus driver. Hayvan bahçesi sonunu seçelim.
İyi hadi orayı seçelim.
Belki iyi son olabilir o. Ya da kötü de olabilir ama belli değil. Emre abi sen neredesin ya?
Şu yazı bitsin geliyoruz.
Emre abi otobüse gelsene.
Tamam bekle geliyor.
Gel gel.
Şu kemikleri alalım.
Oyun bitiyor galiba.
Otobüs aç lan kapıyı.
Otobüs.
Kemik.
Otobüs ne alaka? Kaplumbağa desene abi.
<laughs>
Ya kaplumbağa aç şu kapıyı ya. Ben kapıyı kıracağım. Ne? Ya almayacak kesin.
Buradaki araba yanıyor. İtfaiye gelmiyor hala. Allah Allah.
Orada bir şey, orada biri var. Ben kaçıyorum, kaçıyorum, ben kaçıyorum, kaçıyorum.
Açsana lan şu kapıyı artık. Gel gel gel. Diğer tarafa. İndim otobüse. Oturayım.
Ben Emre abinin arkasındayım. Gidiyoruz.
Götürüyor bizi gene bir yerlere.
Oyun bitti galiba.
Sanırım.
Bakalım iyi son muymuş, kötü son muymuş?
Hadi otobüsü indir bizi.
Aa, hayvan bahçesine geldik.
En azından diğer yerden iyidir. Ha, bir şey var burada. Ne bu? Işıkmış. Oho, biz geldik. Ah, yemek var şurada, yiyelim. Ha, tuş var. Açsam ne olur?
Otur.
Açılmıyor.
Esra açılmıyor bu.
Evet.
Biz kaldık burada. Kimse de yok.
Maymunlar ne gidiyorsunuz lan maymunlar?
Buraya girecek galiba.
Burada kimse yok.
Kilidi kırabilir miyim? Diyeceğim de kıramıyorum ya.
Ha, filin yanına mı gitmemiz lazım? Ha, fille konuşacağız. Konuşalım. Merhaba fil. Lan gene birileriyle kapışıyoruz ya.
Ya öf, yine mi fight ya atacağız öf. Abi yeter artık. Benim canım az zaten. Ben fight'ta yokum bu sefer. Ben kavgada yokum bu sefer. <laughs>
<laughs> Zürafa yardım et lan. Can az can.
Lan bunlar panter mi? Kaplan mı belli değil ya. Panter değildir. Panter siyah olur. Bunlar kaplan olabilir mi diyeceğim de kaplan da olamaz. Emre sen neye benzettin? Aa, burada da var.
Küçük ayılar gibi ya.
Bunlar, ha, bu şey olabilir mi? Sırtlan olabilir mi?
Olabilir gibi. Bizi bir yere git diyor. Nereye gideceğiz biz? Buraya mı? Buraya değil. Ha, şu tuş. Tamam.
Bir de biz ölürüz ki. Grup, grup onlar.
Fil kurtaracak bizi fil.
Yani tam bizlik bir durum yok.
Fil halledecek. Hadi aslanım benim. Nereye gidiyorsun?
Biz ezme bari. Şey, maymunların olduğu yere gidiyormuşuz.
Ne yaptın lan fil? Düştün. Ha, üstünden mi çıkacağız? Tamam. Çıktım.
İki kişi kalmışız.
Evet.
Burada maymunlar var. Şimdi maymunlarla da kapışacağız galiba.
Bunlar zararsız gibi.
Öyle gel. Yemek var, yemek var.
Ne bu?
Muz, muz.
Muz mu? Of! Can gitti. Muzlara basma. Şu yemekleri toplayalım.
Oh.
Can acayip az. Lan! Muz atıyor.
Ay.
Muz atıyor. Muz atıyor. Dikkat et. Şuradaki yemeğe de ye.
Ay.
Canım acayip az.
Oh. Canım doldurdum ben biraz. Lan. Ya öf. Ay canım yine gitti ya.
Hızlı ol, hızlı ol.
Daha bir sürü var.
Koş koş. Nereye geldik biz? Can az bak. Savaştırma bizi birileriyle. Öleceğiz.
Aynen ya. Ne olur artık birisiyle savaşmayalım ne olur. Maymunlarla savaştık yeter artık. <laughs>
Parkur yapacağız.
Of. Ya.
Lan timsah var.
Zaten canım. Ya abi başlayacağım böyle parkura. Canımız az ya. Allah Allah.
Yemek var şurada. Şunu da ye.
Ay.
Hadi hızlıca.
Bir dakika.
Bekle. Koş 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 koş. Tamamdır.
Canım gitti.
Hızlı ol. Buradaki yemeği de. Ah, ah burada da var. Ah burada da var. Burada da var. Her yerde var.
Var. Ay şöyle durayım. Heh.
Bekle. Tamamdır. Canım hala az.
Emre abi bir yerde yemek vardı. Yedin mi onu?
Yedim.
Buradan bir şey çıkıyor. Aa.
Tamamdır.
Oh, bitirdik.
Bit artık oyun. Canımız az. Şu ileride birileri var. Kim onlar?
Ya ben amca. Of, kavga edeceğiz ya. Savaşacağız öf. Ya.
Canımız... Ah, şurada yemek var. Dur bir yemek yiyelim. Bekleyin. Yemek bulalım etraftan ya. Can az. Kaç geliyorlar kaç. Şurada yemek var. Gel bu tarafa gel.
Ha şu kurbağa, ay, şu şeyleri kurtarmak. Aa gidin lan gidin. Emre abi sen neredesin ya?
Gel gel arka tarafa gel. Gel şuradaki yemeği de ye.
Yemek var.
Bunu içinde dursak saldırır mı ki? <laughs> Bakalım deneyelim mi?
Saldırırlar belki.
Ne oldu lan?
Emre abi geliyor.
Yok bir şey yapmıyor. Tipe bak. Ne oldu lan?
Geliyor.
Aa, buga girdi. Aha, buga girdi. Vurayım kafasına burada. Oo, vuruyor. Tamam, biri gitti. Durdukları anda vur kafasına. Vur kaç, vur kaç.
Hop. Ay ya öf.
Tamam, biri daha gitti. Ulan canım az, başlayacağım böyle işe.
Hop bir tane de ben vurdum. Ha, öldü.
Şurada yemek var.
Öldüler.
Şu yemeği de yiyelim.
Ne?
Ama ben bunu yemişim zaten ya. Yemek.
İnşallah bitmiştir, inşallah bitmiştir, inşallah bitmiştir. Daha savaş.
Kaplumbağalar kurtuldunuz kaplumbağalar.
Ya o patron savaşı varmış ya.
Ha, şurada yemek var.
Eyvah.
Yemek.
Ay, Emre abla aslan yeriymiş. Aslan yerine giriyoruz. Ya patron savaşı varmış. Tüh. Can da azdı ya. Yok öleceğiz bir.
Biz buraya girebiliyoruz mu?
İlla
Girebiliyor. Yemek var mı ki burada? Bir yemek bulayım.
Ne olur aslan yerine girmiş olmuyor. Hayda, aslan yerine girmiş. Lan, lan bu çok, lan bu büyük.
Gıdım canım var, gıdım.
Öldük ya. Aslanı durduramayız ki. Bir de ben de girmişim ya.
Aslan.
Eyvah.
Aslan gelme. Ah, yemek var. Aslan yapma. Aslan yapma. Etrafta yemek var. Yemekleri ye. Aslan yapma. Bak ya. Ulan ne zaman duracaksın sen?
Boss savaşı, boss savaşı. Ay git lan.
Ah ah ah. Lazer lazer lazer.
Ay git lan, lan git git.
Uy.
Yemek yapıyor ya biz durdurmak için.
Geliyorum lan aslan. Allahu Ekber. Ah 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 ah. Lan bir bayıl artık ya.
Yemek yap.
Bayılsana ya.
Lan galiba bunu yormaya çalışacağız.
Evet. Heh.
Aha.
Vur kafasına. Kafasına vur. Vur vur vur.
Evet. Aa, vuramadık ya.
İyi.
Geliyor.
Bir canı gitti.
Aa,
Kaç kaç kaç, arkana bakma.
koca bir aslanla kapışıyoruz ya. Da yiyecek de dolmuyor ki. Yiyek.
Heh. Aslan. Yapma şu lazeri. Aa, o gene geliyor. Tamam. Lan. Aslan.
Ya bir bayıl, bir bayıl. Of.
Aslan şu lazeri atma, öleceğim.
Lan git.
Bayıl artık.
Git.
Bayıl artık. Bayılsana lan artık. Lan bayıl.
Aha.
Vur çabuk vur çabuk vur. Bir can, iki can.
Evet. Hadi bir canı kal.
Son can.
Aha daha da öfkelendi. Eyvah daha da çok öfkelendi.
Osman'ın peşindeki aslan.
Ay lan vurma. Lan yürü git.
Şu an Osman'ı izliyoruz. Nasıl kaçıyor aslanından. Lan lazer geldi.
Aslanın gitgide saldırıları daha da çok güçleniyor bu arada.
Evet, son canı.
Of.
Dur. Hop.
Ya yorul artık.
Son canı kaldı. Hadi artık. Zıplama lan, öleceğim. Bak ya, çekirge gibi.
Hmm.
Lan yorul artık. Uyu uyu.
Hadi yorul.
Uyu, öleceğim. Heh, vur kafasına, çabuk vur.
Be.
Oh be.
Hadi.
Öldü.
Oh. Hmm. <laughs> Dur dur dur.
Artık başka bir şey kazandık sonunda be.
Aslan.
Hadi görüşürüz aslan.
Bu sefer savaşmayalım ne olur ya. Ne olur artık oyun bitsin.
Ve oyunu bitirdik.
Kurtulduk.
Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.